Atlantik Okyanusu'nun derinliklerinde bir sır yüzyıllardır çözülmeyi bekliyor. Bermuda Şeytan Üçgeni, dünya üzerindeki en büyük denizsel gizemlerden birini barındıran Florida, Porto Rico ve Bermuda Adası arasında yer alan bir bölgedir. Bu bölge, yıllar boyunca kaybolan uçaklar, gemiler ve iz bırakmadan kaybolan insanlarla anılmıştır. Bilim insanları ve efsane severler bu bölgenin ardındaki gerçeği anlamaya çalışırken bir yandan da gizemli olayların açıklanamayan yönleriyle karşılaşmışlardır. Peki burada gerçekten neler oluyordu? Bermuda şeytan üçgenine dair anlatılanlar yalnızca kaybolan gemiler ve uçaklarla sınırlı değildir. Bu bölgeye ait pek çok farklı olgu vardır. Pusulaların bozulması, elektronik cihazların çalışmaması ve deniz üzerinde yoğun bir sisin aniden ortaya çıkması gibi. Birçok kaybolma vakası, bölgedeki olağanüstü koşullardan kaynaklandığı öne sürülen çeşitli teorilere ilham vermiştir. Bazı tanıklar kaybolan uçaklardan ve gemilerden garip sesler duyduklarını, yıldızsız bir gecede ise gökyüzünde esrarengiz ışıklar gördüklerini iddia etmektedir. Ancak bu gizemin ardında ne olduğunu bilmek hala mümkün olmamıştır. beş Aralık bin dokuz yüz kırk beş yılında yaşanan Flight on dokuz olayı, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin en korkutucu ve en çok konuşulan kaybolma vakalarından biridir. Florida'dan havalanan beş A B D savaş uçağı eğitim uçuşu sırasında telsizle birbirlerine "Her şey garipleşiyor, okyanus bize tuzak kuruyor" mesajlarını göndermeye başladılar. Ardından tüm iletişim kesildi ve uçaklar bir daha asla bulunamadı. Yapılan kapsamlı aramalarda hiçbir iz, enkaz ya da kalıntı bulunmadı. Bununla da kalmayıp kurtarma operasyonuna katılan bir başka uçak da kayboldu. O günden sonra Flight on dokuzdan hiçbir iz bulunamamış ve bu olay Bermuda Şeytan Üçgeni'nin en karmaşık ve çözülmesi gereken gizemlerinden biri olarak kaydedilmiştir. Bir diğer korkutucu kaybolma olayı ise bin dokuz yüz kırk sekiz yılında yaşanmıştır. Star Tiger adlı yolcu uçağı Bermuda Şeytan Üçgeni üzerinden uçarken aniden radarlardan kayboldu ve uçak içindeki yirmi beş yolcusuyla birlikte bir daha hiçbir iz bırakmadan kayboldu. Arama çalışmalarında hiçbir enkaz parçası bulunamadı. O günden sonra Star Tiger'ın kayboluşu Bermuda Şeytan Üçgeni'nin en büyük gizemlerinden biri olarak tarihe geçti.
Uçağın kayboluşunun ardında ne olduğunu anlamak hala mümkün olmamıştır. Bermuda Şeytan Üçgeni'ne dair pek çok farklı teori ortaya atılmıştır. Bazı araştırmacılar bölgenin kayıp Atlantis medeniyetinin kalıntılarının etkisi altında olabileceğini öne sürmektedir. Diğer teoriler ise burada bir tür doğaüstü güçlerin etkili olduğunu ve kaybolan uçakların ve gemilerin başka bir boyuta geçtiğini iddia etmektedir. Bilimsel açıdan ise bazı uzmanlar bölgedeki manyetik alan bozukluklarının, yeraltı metan gazı patlamalarının ve şiddetli hava koşullarının kaybolmalara neden olabileceğini öne sürmüştür. Ancak tüm bu teoriler kesin olarak doğrulanabilmiş değildir. Bugüne kadar yapılan araştırmalar hiçbirinin tam anlamıyla açıklayıcı olamadığını göstermektedir. Bermuda Şeytan Üçgeni, okyanusun derinliklerinde gizlenen bir sırrı barındırmaya devam ediyor. Kaybolan gemiler, uçaklar ve insanların izini sürmek, binlerce kilometre uzunluğunda okyanus sularının altında cevapsız kalan soruları bulmaya çalışmak, bir yandan bilimin sınırlarını zorlamak, diğer yandan bilinmeyenin korkusuyla yüzleşmek anlamına geliyor. Buradaki gizem yalnızca kaybolanların hikayesiyle sınırlı değil. Belki de burada yatan gerçek, tüm insanlığın bilmediği çok daha derin bir sırrı barındırıyor. Bermuda Şeytan Üçgeni, hala çözülemeyen bir gizem olarak varlığını sürdürüyor. Okyanusun derinliklerinde kaybolan uçaklar, gemiler ve insanlar. Bu bölgeyi hem efsane severler hem de bilim insanları için sonsuz bir merak kaynağı haline getirmiştir. Gerçekten burada doğaüstü bir şeyler mi oluyor, yoksa bilinmeyen doğa olayları mı bu kaybolmalara yol açıyor? Kim bilir? Belki de bu bölge insanlık tarihinin en büyük çözülmemiş bilmecelerinden biri olarak kalacaktır. Bu tür gizemli ve ilginç hikayelerden daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.